Yüzde kırka kadar vergi için yetki alınıyor. Yani Yüce Meclisimizden Cumhurbaşkanımıza yetki alınıyor. Bu olacağı anlamına gelmiyor. Ama önümüzdeki dönemde biz liralaşma politikasını desteklemek amacıyla piyasa koşulları el verdiğinde vergi teşvik ve e, vergiyi bir unsur olarak, bir faktör olarak kullanıp tabii ki bu sürece katkıda bulunabiliriz. Ama bizim amacımız şu anda ben zamanlama olarak e, doğru olduğunu inanmıyorum. Yetki alıyoruz. Ama önümüzdeki dönemde oturacağız. Özellikle daha adil bir vergi sistemi, verginin tabana yayılması konusunda çok ciddi adımlar atacağız. Şu anda hummalı bir reform çalışmamız var. Bir taraftan kamu harcamalarını nasıl daha rasyonel hale getirebiliriz? Nasıl daha verimli alanlara kanalize edebiliriz? Kastım o. Yani tasarruf harcamamak demek değildir aslında kamuda. Kamuda tasarruf kaynakların doğru alanlara yönlendirilmesidir. Bir, tabii ki gereksiz harcamalarında kaldırılmasını içeriyor bu. Çünkü biz önemli olan Türkiye'nin altyapısına tabii ki yatırım yapacağız. Beşeri sermayeye yatırım yapacağız. Sağlığına yatırım yapacağız. Yapıyoruz zaten. Bu konularda tereddüt yok. Burada önemli olan kaynakların üretken alanlara kaydırılması. Dolayısıyla yüzde kırklık vergiye ilişkin yetki bir yetkidir. Onun piyasa şartlarının el verir mi? Hangi düzeyde, hangi vadelerde, ne zaman, nasıl yapılacağı hususu daha sonra değerlendirecek bir husustur. Belki hiçbir zaman uygulamaya konulmayacak. Şu anda yüzde kırklık bir vergi getirmiyoruz. Sadece bir yetki alınıyoruz. Piyasa koşullarına bakacağız. Programın ihtiyaçlarına bakacağız. Dolayısıyla bu çerçevede değerlendirmesi gereken bir husus.